Herkese merhabalar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ballı tariflerimize devam ediyorum. Ne yapıyoruz? Ballı tavada granola yapacağım. Normalde granolayı biz fırında yapıyoruz ve çok daha uzun sürüyor biliyorsunuz ki. Bu böyle tek kahvaltılık, bu arada oranları arttırıp daha uzun kahvaltılıklar da yapabilirsiniz. Oranları arttırıp isterseniz daha, tabii ki daha da fazlalaştırabilirsiniz ama tek kişilik çok harika, tavada hazırlayabileceğiniz çok kolay bir kahvaltı hazırlıyorum. Şimdi başlatıyorum. İlk önce yulafımı koyacağım. Şöyle 4 yemek kaşığı kadar yulaf koyuyorum. Aynı zamanda içine birazcık Hindistan cevizi yağı koyacağım. Şuraya düşürdüm. Şöyle Hindistan cevizi yağıyla birazcık yulafımı kavuracağım. O sırada cevizimi de ekleyebilirim bu arada. Dilediğiniz kuru yemişi ekleyebilirsiniz. Badem, ceviz, fındık hiç hiç fark etmez. Bugün benim elimde ceviz vardı. Böyle yakışacağını düşündüm. O yüzden ceviz ekliyorum. Cevizlerimi de ekledim. Birazcık Hindistan cevizi rendesi ekleyeceğim. O da kavrulabilir. Çok güzel oluyor. Şöyle ekledim. Şimdi yağımız üstte kaldı. O yüzden erimedi. Hemen biraz karıştıralım. Birkaç dakika kadar kavurmanız yeterli olacaktır. İstiyoruz ki yulaflar birazcık çıtırlaşsın, birazcık renk alsınlar. Neyi alıyorum? Kuru dutumu alıyorum. Kuru üzüm de olur. Böyle kuru bir meyve kullanmak istedim. İlk başta atmadım çünkü kuru meyveler adı üstünde kuru oldukları için daha da kurusunu istemiyorum. Şöyle bir avuç kadar kuru dut alacağım. Birazcık lezzetlendirmek için ve tatlılığını arttırmak için tarçın kullanacağım. Başka baharatlar varsa hoşunuza giden tatlılarınızda onları da ekleyebilirsiniz. Zaten hafif renk aldı. Çünkü güzelce kavurduk yulafımızı. Çok da güzel kokuyor bu arada. Böyle tam granola gibi kokuyor ama tavada yaptığımız için 5 dakikada hazır oldu. Şöyle karıştırdıktan sonra tabii ki de neyi ekliyoruz? Balımızı ekliyoruz. Ben bugün bal parmağın çıt kapak balını kullanacağım. Özellikle kahvaltılarımda tercih ettiğim bir bal çünkü hakikaten çok pratik oluyor ve ekstra böyle bir şey kullanmama gerek olmuyor. Veya böyle yolda, işe giderken, seyahatlerinizde hakikaten çok pratik bir bal. Şöyle balımı da ekliyorum.
Özellikle bu küçükleri böyle bir yere götürmek için kullanabilirsiniz. Büyükler evde çok kullanışlı oluyor. Şöyle balımı ekledikten sonra coz diye bir ses geldi. Ocağımın altını kapatıyorum. Harika. Şimdi neyle servis edeceğim? Ben bugün süzme yoğurtla servis etmek istiyorum. Normal yoğurt da tabii ki tercih edebilirsiniz. Şöyle yoğurdumu kaseme alıyorum. Sütle de servis edilebilir. Tek başına bile ben yediğim oluyor açıkçası. Hiç yalan söylemeyeyim. Çerez gibi gidiyor. Harika. Ardından burada hazırladığım granolamı üzerine alacağım. Biraz soğutabilirsiniz. Dediğim gibi daha çıtır olur. Şöyle granolamı da alıyorum. Hangi meyve varsa çilek, böğürtlen, ahududu, elma, muz hepsini ekleyebilirsiniz. Ben bugün böyle nar eklemek istedim. Daha da güzel tatlılık versin diye. Harika. Ballı tavada pratik granolamız hazır. Ballı tariflerimizi kaçırmamak için abone olmayı lütfen unutmayın ve videomuzu beğenirseniz çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.